Şu rezilliğe bir bakın. Yani şu rezillik gerçekten utanılacak bir rezillik yani. Biz burada çalışan bir işçi olarak karşıdan karşıya geçemiyoruz. Yetkilileri duyuruyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yol çalışmaları yağmur sebebiyle yarım kaldı. Açılan çukurlar yağmur suyu ile dolunca sanayi esnafı zor anlar yaşadı. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından Ödemiş Sanayi Sitesi'nde üç hafta önce parke taşı döşeme ve kaldırım çalışmaları başlatılmıştı. Ancak yağışlar sebebiyle çalışmalar yarım kalınca kazılan alanların su ile dolması sürücü ve yayalara zor anlar yaşattı. Yağışların bu haftada devam ediyor olması sebebiyle çalışmalar hava şartları düzelene kadar bekleyecek. Özellikle Emmioğlu Mahallesi yirmi birinci Sokak sakinleri yolu kullanmakta zorluk çektiklerini yetkililerden bir an önce bu konuda çözüm bulmalarını istediler.
Ee, yollarımızın halini görüyorsunuz. Araçlarla işe gelip gidiyoruz. Sıkıntı oluyor. Hani yetkililer bu an bir an önce bunun çare bulması lazım. Hani bu şekilde yirmi gündür yaklaşık e, yirmi günü geçti. Bu şekilde bu yollar bu şekilde. Yani biz yolu görmeden geçiyoruz bu şekilde. Yani yolda bir çökme olsun, çökme olsa arabayla beraber kalacağız. Ya belki çukura düşecek araba. Geçen sefer bir süt arabamızda olmuştu, daha önce bir yol çökmüştü. Çök olmuştu. Kamyon yan yattı. Hani biz bu şekilde olacak. Hani bunun bir an önce çaresini bulmasını istiyoruz biz yetkililerden.